Deniz, bak burada ne unutmuşsun?
Aa evet.
Tavşanı unuttun. Bavullarımız hazırlanmış. Her şey hazır değil mi? Küçük bir tatile gidiyoruz. Deniz çok heyecanlı ama burada tavşancığını unutmuş. Bu olmadan uyuyamazsın sonra Deniz.
Evet.
Bak buldum ben, gördün mü? Yeezy, sen ne yapıyorsun Yeezy? Yeezy de gelecek mi Yeezy?
Ben iyice şimdi çıkartacak.
Yeezy bizimle gelemeyecek maalesef. Seni çok özleyeceğiz Yeezy.
O yüzden biraz yemek veriyorum ona.
Evet, ablası da biraz vakit geçiriyor şimdi biz gitmeden. Oo, biz seni çok özleyeceğiz Yeezy. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın.
Anne benim kıyafetlerim nerede?
Kıyafetlerini çıkardım. Kıyafetsiz gideceksin bu tatile.
Niye?
İşte bu kıyafetlerin yeter. Kıyafetsiz olacak. Ne dersin?
Hayır olmaz.
Ya Deniz. Sana oyuncak koymuştum. <laughs> Playmobil'ler değil mi?
Sevdim onu. Evet, en sevdiğim.
Baksana. Oo, hem de müzisyen kızlar bunlar.
Aa.
Kaç tane varmış bakalım?
Seven herhalde.
Evet.
Sekiz.
Mavi saçlıyı sen çok seversin. Oo, mor saçlı benim için.
Hı hı.
<laughs> Ona bakalım. <laughs> Bu da kırmızı.
Kırmızı.
Bunu da Derin sever bence.
Bu da pembe.
Bu da çok güzelmiş. Hadi aç bakalım. Deniz o kadar hazırladı ama bavulunu. Hello Kitty'li bavulunu hazırladı kendi başına. Bakalım ne çıkacak içinden. Ya Deniz açtı mı? Evet, bak bu bavulunda da bir tane sürpriz yaptım.
Çok çok sevdim. Çok sevdim ama nasıl kıyafetsiz gideceğim?
Evet, boş bavul. Oyuncakları dolduracağız, gideceğiz. Ne dersin? Yeezy yemek var zannediyor. Yeezy yemek değil onlar. Yemek değil, oyuncak.
Ne var?
Kutumuzu açalım bakalım. Oo, bir sürü sürprizler var yine Deniz. Bak buralarda var.
Oo.
Burada var. Bu kutuların içinde var. Her yerden sürprizler çıkıyor. Bebeğimizin sticker'ı çıktı bir tane. Bir de koleksiyon kartlarımız var. Burada bütün bebeklerin kendileri var ama çok güzel yapmışlar gerçekten. Çalıyor mu? Dın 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 dın. <laughs> Hani kızımız nerede burada?
Aa, kızı buldum.
Bebeğimizi bulduk, evet. Bakalım. Aa, daha kıyafetleri olmamış. Kıyafetlerini giydireceğiz. Bir tanesini yapmış Deniz. İkinciyi yapıyor. Aa, benim sevdiğim bebeği yapıyorsun.
Hı hı.
Mor saçlı bebek. Bu çok güzel, çantaya bak. Harika. Bu da telefonu değil mi? Burada da bir tane bebeğimiz çıkacakmış yine. Müzikle alakalı karavan setimiz var. Burada da bir tane Yeezy var. Yeezy sen ne yapıyorsun? Merakla bekliyorsun değil mi hala? Ha? Daha bitmedi abla, daha yapamadı. Deniz bitti mi bebekler?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Tırıdım.
Oo, her şey hazır. Harika olmuşlar. Çok tatlılar ama değil mi Deniz?
Hı hı.
Baksana burada bir de bunlar da bileklikleri değil mi?
Evet.
Bunları da istersek arkadaşlarımıza da paylaşabilirsiniz.
Bak.
Hepsinin var bileklikleri bak.
Bak bunun meerkatine bak.
Burada hepsinin. Aa, çok tatlı evet, harikalar. Buna bayıldım. Bunun elbisesi çok güzelmiş gerçekten.
Ben de çok sevdim.
Baksana. Vay, mikrofonu bile var.
Ama buna bak nasıl çok cool değil mi?
<laughs> O da çok güzel. Renkleri de çok güzel yapmışlar. Şimdi sıra hangisinde? Bu maviyi de beğendim ben. Baksana bu da çok güzel.
Bu saate.
Oo, Şimdi geldik karavanımızı açmaya. Bakalım ondan neler çıkacak. Hadi Deniz başlayalım. Arabamıza bak. Bunları şimdi kendimiz yapacağız.
Kızı buldum.
Şurası açılıyor herhalde değil mi Deniz? Açsana. Aa, içine bak.
Kızı buldum.
Evet. Burada bir sürü yine parçaları var. Bir sürü parçaları var Deniz. Seni bekliyor bunları yapmak. Deniz şurayı açsana.
Ben de.
Direksiyonu bile var bak. Oo, oynuyor direksiyonu. Şurasını açsana Deniz. Şurası açılıyor galiba.
Hı?
Aa, wow, harika. İçine bak. Deniz nasıl gidiyor? Düşünceli gördüm seni.
Bitti.
Bitti mi? Az kaldı mı? Yerleştireceğiz. Ay hamburgerine bak. Çok tatlı. Burada çantası bile var küçücük. Kıyafetleri var tekrardan. Ay burada şu neymiş bakalım. Oo, bilgisayarı, laptopu var. Galiba o da sahne için hazırlanıyor değil mi?
Evet.
Elinde meyve suyu var. Harika. Mikrofonu da hazır. Arabamızın içine bakalım nasılmış. Oo, çok güzel. Yatak da var. Değil mi? Çift yataklı.
İki yatak.
Kapısı açılıyor mu burası Deniz?
Evet.
Açalım bakalım. Aa, evet. Orada da yine tekrar eşyalarını koyabilir.
Eşyalarını koyabilirsin.
Evet. Aa, istersek uzun saçlı yapabiliyoruz. Bir tane kısa kalsın, bir tane uzun kalsın Deniz. Bakalım nasıl oluyor.
Böyle mi?
Evet, böyle olsun. Bak bu da çok güzel oldu.
Hayır, olmadı. Böyle güzel oldu.
Bakalım. Hı hı, evet, şimdi arkadaşların seni bekliyor. Hadi hazırlanmadın mı daha? Galiba hazırız. Deniz nerede acaba? Arabanın içinde mi yoksa?
Buradayım.
Neredesin Deniz? Hazırız galiba değil mi? Oo, araba hareket ediyor mu?
Evet.
İstediğimiz yere götürebiliriz. Wow, sahneye bak. Hareket eden sahne. Herkes hazır galiba değil mi? Ay Deniz çok sevdim. Aa bak, konserimizi dinlemeye gelen arkadaşlarımız da var burada.
Aa bak.
Ee, bakalım şarkımız ne olacak? Hadi bir, iki, üç.
I like that. Bada bing, bada boom, boom, boom. Yeah. I like that. Da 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 da.
Oo Deniz sen de eşlik ediyorsun ha? Çok güzel.
Evet.
Bravo size kızlar. Çok teşekkür ederiz. Harikasınız.